Hatta illa kim inecek? Kendin güveniyor musun?
Sal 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 sal, korkma. Birinci viteste debriyaja ne basıyorsun? Debriyaja basmayın. Birinci vites kompresör. Devam. Yapıştır mı? Debriyaja basma. Birinci vites aksın motor. Ayağın arka frende olsun. Tamam bırak aksın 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 aksın. Tamam bu işte.
Önünden tepede mi lan?
Onur.
Boş iniyorum ben.
Birinci vites. Ya şu oynar ya. Ona ne diyorsun ya? Hadi Muhammed.
Oğlum düşerim la.
Lan ne düşeceksin Muhammed be? Aman sen de ya karı gibisin ya. Abi birinci vites alsana, motor çalıştırsana, boşta niye iniyorsun ya?
Ya indiremiyorum ki, sen diyorsun ki.
Ya abi yok ya. Sana biz bir şey öğretemiyoruz ya. Abi birinci viteste tak motoru sal aşağı, o kompresör yaparak iner zaten.
Sal. Salacağım da dur. Ya sal abi sal. Dur la dur.
La salmasın, motor mu çalışıyor? Debriyaja basıyor, görmüyor musun? Allah Allah.